Evet çocuklar merhaba. Hayat bilgisinden bitki ve hayvanların önemini anlatacağız. Bitki ve hayvanlar gerçekten hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Gerek beslenmemizde ve gerek birçok işimizi yapmak için onlardan faydalanıyoruz. Nelerdir bunlar? Onlara bakalım. Gücünden faydalanırız, yününden faydalanırız, sütünden faydalanırız, dostluk kurarız, derisinden faydalanırız, yumurtasından faydalanırız, balından faydalanırız, etinden faydalanırız. Evet, bakalım şimdi. Birazcık şöyle yapayım. Evet. Şöyle olsun. Evet, gücünden faydalanırız. Kimin gücünden faydalanırız? Atın gücünden faydalanırız. Yününden faydalanırız. Kimin yününden? Koyunun yününden faydalanırız. Evet. Koyuna getirdik. Evet, sütünden faydalanırız. Kimin? İneğin sütünden faydalanırız. Dostluk kurarız. Kimle? Kimle dostluk kurarız? Köpekle dostluk kurarız. Evet. Derisinden faydalanırız. Kimin derisinden faydalanırız? Burada keçi var. Keçinin derisinden faydalanırız. Yumurtasından faydalanırız. Kim bu arkadaş? Tavuk. Balından faydalanırız. Bu arkadaş kim? Arı. Etinden faydalanırız. Kim? Etinden faydalandığımız nedir? İnek olur. Balık. Balığın etinden faydalanırız. Balığa. Evet. Bu şekilde bunları tamamladık. Evet çocuklar devam edelim. Ne diyor burada? Hayvanların bize sağladığı faydaların olduğu kutuları işaretleyiniz. Evet, ilaç elde ederiz. Evet, bazı hayvanlardan oluyor. Besin elde ederiz. Evet. Oksijen üretirler. Hayır. Toprağı temizlerler. Evet. Kim? Solucanlar. Gücünden faydalanırız. Evet. Dostluk kurarız. Evet. Doğanın dengesini korurlar. Evet. Evet, devam edelim çalışmamıza. Derilerinden faydalanırız. Evet. Çevreyi güzelleştirirler. Evet. Sütünden faydalanırız. Evet. Havayı temizlerler. Hayır. Yük taşırlar. Evet. Sağlıklı beslenmemizi sağlar hayvansal ürünler. Evet. Teknolojiye katkı sağlarlar. Yok.
Dur.
Sildim hemen. Evet, doğru yanlış <laughs> sorularına bakalım. Bitkiler beslenmemizde önemli bir rol oynar. Doğru mu? Tabii ki de doğru. Bazı bitkiler hastalıkların tedavisinde kullanılır. Tabii ki de doğru. Pamuk, keten, kenevir gibi bitkilerden ip elde edilir. Evet.
Kağıt ile bitkiler arasında bir ilişki yoktur. Hayır, bir kağıt ağaçtan yapılır biliyorsunuz. Bu yanlış o yüzden. Kuruyan otları yakmalıyız. Hayır, yanlış. Ağaç sayısının artması çevre kirliliğine neden olur. Tam tersi yanlış. Ağaçlar bazı hayvanlar için korunaktır. Doğru. Bitkiler havayı temizler. Doğru. Ağaçlar oksijen üretirler. Doğru. Bitkilerin yetişmesi için toprağa, suya ve güneşe ihtiyaçları vardır. Doğru olacak. Evet, şimdi burada bitkilerin bizlere yararı nelerdir? Hayvanlardan elde ettiğimiz faydaları yazınız. Bitkiler ve hayvanlar insanlar için neden önemlidir? Bunları tamamlıyoruz. Bunlarla ilgili büyüklerimizden de yardım alarak bu bölümü tamamlıyoruz. Evet. Bitki ve hayvanların doğal çevre üzerinde önemli etkileri vardır. Olumluysa tik atıyoruz, olumsuzsa çarpı atıyoruz. Örneğin kaynakları tasarruflu kullanma, evet doğru. Çöplerin çevreye atılması, bu olumsuz bir etki. Atılan poşetler yerine bez torbaların kullanılması olumlu. Ağaç dikilmesi olumlu. Sokak hayvanlarının korunması olumlu. Kullanılan yağların lavaboya dökülmesi olumsuz. Bacalara filtre takılması olumlu. Hızlı nüfus artışı olumsuz bir durum oluyor. Evet. Şimdi sildim bunu. Evet. Bazı hayvanların nesli tükenmektedir. Hayvanların neslinin tükenme sebeplerini yazınız. En başta insanoğlunun vahşice davranışları bazı canlı türlerinin, hayvan türlerinin yok olmasına sebep olmakta. Bunun dışında neler olabilir? Bunları bulup yazıyoruz. Evet, neler yapabiliriz nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için? Üçüncü sorumuzda çevre kirliliğinin insan sağlığına olumsuz etkileri nelerdir? Onları yazıyoruz. Ve son olarak da haftanın testini yapıyoruz. Yaklaşık bakalım 11, 12, 13, 16, 17, 10, 18, 17 soruluk testimizi yapıyoruz. Sonunda 19 Mayıs'la ilgili boyama etkinliğimiz var. Bunları da yaptıktan sonra bu haftalık fotokopilerimizi, çalışmalarımızı bitiriyoruz çocuklar. Bir sonraki haftaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği bir bayramdır bu. Hepimizin 19 Mayıs'ı şimdiden kutlu olsun. Türk gençliğinin 19 Mayıs'ı şimdiden kutlu olsun diyorum. İyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.